Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere sistem onarım diski nasıl oluşturabiliriz bunu göstereceğim. Bu onarım diskine neden ihtiyaç duyarız? Bilgisayarınız Windows'u başlatmıyorsa bu kurtarma diskiyle başlangıç onarma ve diğer araçlara erişerek Windows yedi sekiz on bilgisayarınızı tekrar çalıştırabilir, açabilirsiniz. İlk olarak U S B'nizi bilgisayarınıza takın. Ben on altı gigabayt boyutunda bir U S B taktım. Tamamen boş. İçinde verileriniz varsa, e, yedekleyin. Bu veriler silinecektir. Daha sonra arama kutusuna şu komutu yazalım. Recovery Drive yazıp, e, komutu çalıştıralım. Bu ekran geldiği zaman sistem dosyalarını kurtarma sürücüsüne yedekle onay kutusu seçili olsun. İleri diyelim. Bu ekran geldiği zaman, e, sürücüde en az on altı gigabayt, e, barındırılacak yer olma, olması gerektiği ve sürücüde her şey silinecek uyarısı veriyor. Bu kısımda, e, U S B'mizi seçelim. İleri butonuna tıklayalım. E, sürücüdeki her şey silinecek. E, sürücüde kişisel dosyalarınız varsa dosyalarınızı yedeklemeniz gerektiği hakkında uyarı veriyor. Daha sonra oluştur diyelim. İşlem bitti. Kurtarma sürücümüz hazır. Bu kurtarma sürücümüzü nasıl kullanabiliriz? Ee, kurtarma U S B'si takılı olsun. Ee, BIOS ayarlarına girmek için, e, bilgisayarı yeniden başlatalım. BIOS tuşu bilgisayar üreticisine bağlı olarak değişir. Örneğin Sony, Lenovo, Casper, Asus bilgisayarlarda BIOS tuşu F iki'dir. Bilgisayar açılırken sürekli olarak, e, F iki tuşuna basarak BIOS ayarlarına girebilirsiniz. BIOS, e, ayarları açıldıktan sonra boot menüsünden, e, U S B veya D V D ilk sıraya alın. Tekrar bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman kurulum ekranı gelecektir.
Evet, bu ekran gelir. Bu ekran geldiği zaman bilgisayarın açılması daha kolay olacaktır. Verilerinizi kurtarabileceksiniz. Bilgisayarınızı sıfırlayabilirsiniz. Gelişmiş seçeneklere tıklayarak daha fazla seçeneğe ulaşabilirsiniz. Komut sistemiyle bilgisayarınızı onarabilirsiniz. Sistem geri yükleme yapabilirsiniz. Sistem geri görüntüsünden kurtarabilirsiniz ve başlangıç onarma yapabilirsiniz. Videoyu beğenip ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanala yeni bir video yüklediğim zaman bildirim almak istiyorsanız zil simgesine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.